Elimde Naim Süleymanoğlu anısına basılan gümüş hatıra parayı görüyorsunuz. Darphane'nin bastığı Türk Spor İnsanları serisindeki paralardan ikincisi bu. 2 numaralı para. Paranın ön yüzüne baktığımızda Naim Süleymanoğlu'nun o kaldırışı yaptıktan sonra, efsane kaldırışı yaptıktan sonraki seyirciyi selamladığı pozu görüyoruz. Şurada Naim yazısını görüyoruz. Alt tarafta Süleymanoğlu. Üstünde de Cep Herkülü olan lakabı var. Altında doğum ve ölüm tarihi var. 1967-2017 tarihlerini görüyoruz. Onun alt tarafında ise başarılarından bahsedilmiş. 3 olimpiyat şampiyonluğu, 7 Avrupa şampiyonluğu, 7 dünya şampiyonluğu ve 46 dünya rekoru olarak paranın üzerine işlenmiş Naim Süleymanoğlu'nun rekorları. Paranın arka yüzüne baktığımızda ise Naim Süleymanoğlu'nun halteri kaldırırkenki bir pozunu görüyoruz. O zorlandığını, kaslardaki gerginliği görmek mümkün bu paranın arka tarafında. 20 Türk Lirası nominal değeriyle 2022 yılında basılmış bu paramız. Sertifikasına bakalım, biraz teknik detayları inceleyelim. 20 Türk Lirası nominal değeriyle basıldığını söyledik. 925 ayar gümüşten üretilmiş, çapı 38.61 mm, ağırlığı 31.10 gram, mat parlak bir yapısı var. Kenarı tırtıllı, 3000 adet basılmış bu paramızdan. Bir de sertifikanın iç yüzüne bakalım. Hangi detaylar verilmiş bakalım Naim Süleymanoğlu ile ilgili. Naim Süleymanoğlu Bulgaristan'ın Kırcaali kentinin Ahatlı köyünde 23 Ocak 1967'de doğmuştur. 9 yaşındayken halter antrenörü Hilmi Pekünlü tarafından keşfedilerek haltere başladı. 15 yaşındayken 1982'de Brezilya'da düzenlenen Gençler Dünya Şampiyonası'nda ilk dünya şampiyonluğunu elde etti ve en genç dünya rekortmeni unvanını aldı. Naim Süleymanoğlu 1983 Büyükler Dünya Halter Şampiyonası'nda birinci oldu. 1983-86 yılları arasında gençlerde 13, büyüklerde 50 rekor kırdı. 1984, 1985 ve 1986'da dünyada yılın haltercisi seçildi. 1983'te ABD'de düzenlenen Rekortmenler Turnuvası'nda kırdığı dünya rekoru ile Cep Herkülü lakabını aldı. Halter'de dünyanın efsane sporcuları arasına yerleşen Naim Süleymanoğlu, 1988 Seul Olimpiyatlarında 9 dünya 5 olimpiyat rekoru kırarak şampiyon oldu. Ağırlığının 3 katında 10 kilo fazlasını 190 kilo kaldırarak dünyanın en iyi haltercisi ödülünü kazandı. 1988 Seul, 1992 Barcelona, 1996 Atlanta Olimpiyatlarında birinci olarak üst üste 3 olimpiyat altın madalyasıyla podyuma çıktı.
Kariyerinde ayrıca 7'şer kez dünya ve Avrupa şampiyonluğuna ulaşırken 46 dünya rekoruna imza attı. 1996'da haltere ara veren Naim Süleymanoğlu sonrasında katıldığı 2000 Sydney Olimpiyatlarında dereceye giremedi ve aktif spor hayatına veda etti. Naim Süleymanoğlu 2000 yılında Uluslararası Halter Federasyonu'na seçilen en genç as başkanı oldu. 2012 Londra Olimpiyat Oyunları kapsamında adı Londra metrosunda bir istasyona verildi. 2018 yılında Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından Çankaya'da bir caddeye de Naim Süleymanoğlu adı verildi. Efsane milli halterci 18 Kasım 2017'de tedavi gördüğü hastanede karaciğer yetmezliği nedeniyle 50 yaşında hayatını kaybetmiş. 19 Kasım 2017'de İstanbul Fatih Camisi'nde siyaset, iş ve spor camiasından çok sayıda insanın katılımıyla kılınan cenaze namazı sonrası Edirnekapı Mezarlığı'na defnedilmiştir deniyor sertifikamızın iç yüzünde. Hayatı filme konu olan Naim Süleymanoğlu anısına basılmış olan gümüş hatıra paramız da bu şekilde. Koleksiyonumdaki diğer paraları şu an videonun üzerindeki linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için videoları beğenip paylaşabilirsiniz.